Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Roblox'ta School Time oynuyoruz ve bugün değişik bir oyundayız. Arkadaşlar bir story oyunu tarzında bir parkur açmalı bir oyun sanırım. Acayip değişik bir oyundayız ve School Time başlayacak. Story modundan direkt giriyoruz arkadaşlar. Şuradan gireceğiz, okula gidiyoruz. Bir öğretmen var galiba. Öğretmen bizi kovalıyor. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. Hadi bakalım. Dostum hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Abi kesinlikle öleceğiz. Zor bir oyuna benziyormuş arkadaşlar. Neler yapacağız, neler olacak bilmiyorum inanın açıkçası. Öğretmen kovalayacakmış bizi. Görevler yapacağız büyük ihtimalle. Umarım tamamlamayı başarırız diyorum. Ve 7 saniye sonra oyuna ışınlanıyoruz ve oyuna başlıyoruz. Ve oyuna geldik. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Ha, buradan cam falan alabiliyoruz. Dostum neredeyiz? Abi değişik bir yerdeyiz. Burada bir tane koltuk var. Oturma yeri var. Ok işareti buraya doğru gösteriyor. He, şuradan okula doğru gideceğiz. Gelin. Ha, burada tahtaları kırmamız lazım. Nasıl kıracağız? Aa. Dostum sandıktan çekiç mi alacağız? Dur bakayım, sandıktan çekiç mi alıyoruz? Mr. Clark. Koltuklarınıza oturun çocuklar. Bugün ders başlıyor diyor. Arkadaşlar hemen Türkçe yapalım hızlı bir şekilde. Yaptım. Yerleş yerleş. Takvimden çok gerideyiz. Hoca bu. Dostum bu saldıracak gibi. Arkadaşlar bakın ne olacak. Eşyayı bırakmak için special. Şimdi son dersten hatırlıyorsanız kuadratik formülden bahsediyorduk. Kuadratik formül mü? Aha ben bir şey yapacağım arkadaşlar. Vallahi ben bir şey yapacağım. Evet. Kim bize kuadratik formülün ne olduğunu hatırlatacak? Derken ben elime <laughs> kağıtla top yapıp hayır bunu yapmayalım Bobby. Tamam kimse yok, harika. Dörtlü formül x eşittir. Dostum sen nane yedin. Sen şimdi nane yemedin mi Bobby? Kim attı o kağıdı? O bir hikaye bölüm başlıyor. O öğretmenin tipine bak. Size bunu kimin attığını söylemek için tek bir şans vereceğim. İyi. Tutuklandınız hepiniz. Aa, okuldan sonra kaldınız dedi ve zil çaldı. Hayır. Hepiniz gözaltına alındınız. Ayrılmanıza izin verilmiyor. Ne? Müdürle konuşacağım. Lütfen geri dönene kadar buraya sıkıca kalın diyor. Arkadaşlar bizi gözaltına mı aldı? Dostum ne alaka ya? Polis mi bu? <laughs> 3 saat sonra. Her şey benim attığım kağıtta başladı. Sorry, çok özür dilerim arkadaşlar. Yo 3 saat gibi oldu. Geri dönmedi. Sizce ona ne oldu? Nereye gitti? Buradan dışarı çıktı. Arkadaşlar bu nasıl okul ben anlamadım. Duvarlarda kırık kırık şeyler var. Kim umursuyor ki? Haydi gidelim, bizi kimse durduramaz. Abi bu arada oyunun azıcık sesini arttıracağım. Çıkışa git ve ne oldu? Bir şey yapmadım. Oha öğretmen geliyor. Çıkışa git ve kaçtan sonra böyle bir şey oldu arkadaşlar. Bakalım ne oluyormuş. Bayan Clark nereye gittiğini düşünüyorsun he? Geri dönene kadar sıkı sarılmanı söyledim. Hepinizi yakalayacağım. Her biriniz sonuncusuna kadar. Sizler öldünüz, bittiniz, bittiniz, bittiniz. Neydi onu öğretmenim ya? Çılgın bir öğretmen. Tamam okey arkadaşlar kaçıyoruz. Televizyonda gördünüz. Hadi. Yakalanan olduğu zaman böyle oluyor. Tahta topla. Ahşap tahtaları vur ve onları sanat odasına teslim et. Duvardaki kırmızı okları takip et.
Dostum bunu hızlıca yaparsın.
Tamam, bunu hızlıca yapıyorum. Kırmızı okları takip ettim ve buraya geldim arkadaşlar. Aldık. Ahşap tahtanızı buraya yerleştirin diyor. Ama önce tahta bulmam lazım. Bulduğumuz tahtaları buraya yerleştiririz. Sanat odasına teslim edeceğiz. Tamam. Para bulduk. Heh, ahşap tahta burada var. Bir tane buldum. Aldım. Ne kadar fazla alabiliyor muyuz? Bakayım mı? Ha, evet, fazladan alabiliyormuşuz arkadaşlar. Başka var mı? Elmas aldım. Ok işareti birini gösteriyor şu an haritada. Haritada birine bir şey olmuş gibi görünüyor. Şimdi sanat odasına getiriyorum arkadaşlar. Koyalım. Yerleştir. Yerleştirdim. 2. Yerleştir. Anahtar buldum abi. Bir yer açacak kesin ama nereye açıyor bilmiyorum. Kaç tane tahta toplamamız lazım? Biri bir şey yapıyor. Ne oldu? Düşmüş çocuk. Kardeş sana ne oldu? Galiba burada öğretmen kovaladı mı ne yaptı anlamadım. Arkadaşlar bir yerden anahtar bu. Aa, orada kovalıyormuş.
Dostum tabi onu yakalamayacaksın.
Oha. Onun yanına gidince müzik çalıyor. Onun yanına gidince müzik çalıyor. Şu an gözleri kapalı. Aa, kalktı geliyor. Allah geliyor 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 geliyor. Canavar öğretmen geliyor. Abi tahta ha yere spamlandı bir tane daha. Yerden para buldum. Arkadaşlar spamlanıyor. Aha, içecek buldum bir tane, gazlı içecek. Hız artışı için gazoz iç diyor. İşte o benim peşimde. Kaçın. Tamam tamam, tıbbi bir cihaz buldum, kendime sağlık basabilirim. Şimdi buraya da bir tahta daha koydum arkadaşlar. Ahşap tahtanızı kaç tane tahta bulacağız bilmiyorum ya. Abi sağda yazıyormuş arkadaşlar 15 tane falan, nane yedik.
Dostum işimiz zor.
İşimiz zor. Bu arada hepsini atla diyor. Hepsini atla derken büyük ihtimalle jump scare'miş. Galiba bu iş bize kaldı. Bence 15 biraz fazla olmuş da neyse. Abi ben neredeyim?
Dostum okulun spor sahası.
Onun spor sahasına girdim. Yerde bir tahta daha buldum. Valla buraya gelirse nane yedik. Buldum bir tane daha arkadaşlar. Evet, sanat oldu. Ay ay ay, önüme çıktı. Anne anne, arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor.
Dostum korktum ben.
Korktum arkadaşlar.
Dostum işte budur.
Tamamladık arkadaşlar. Biz yaptık. Biz yaptık. Biz yaptık. İlk aşama tamamladı. Vay canına. Sanat odasına girdik. Bizi buraya getiremez. Bakalım bu öğretmenden kurtulabileceğiz mi? Hadi gün boyunca burada çadır kuralım ve gece için hazırlıklar yapalım. Tamam. Ama gene mi buraya bir şey getireceğiz? Şimdi çadır topla diyecek. Elif dükkandan eşya satın al, ertesi gece hazırlan. Dükkandan ne alabiliriz ertesi gece için? Dükkandan eşya satın al. Gaz içecek, fener, tuzak, top. Anahtar, kürek, 9 param var. Bandaj, tıbbi cihaz. Tıbbi cihazım var zaten arkadaşlar. Büyük kitabı. Hasara geçici olarak bağışık olmak için büyük kitabı kullanıyor. Bence ben bir tane enerji içeceği açtım. Geceye hazırlanalım. Hazırlandık. Tamam, başlıyoruz. Gökyüzü falan değişti. Hadi bakalım.
Dostum bence şimdi öldük.
Arkadaşlar sona kadar gidebileceğiz mi bilmiyorum. <laughs> Ne yapıyorsun sen, telefonuyla bir şey yapıyorsun. Çılgın öğretmen. Aa, birini arıyor bu. Kimi arıyorsun? Alo. Alo. Bayan Clock hadi aç artık.
Aha. Bu kim abi? <laughs> Başka bir kurabiye geliyor. Aa, müdür Jenkins. Öğrenciler çıldırttı beni. Müdüre bakın arkadaşlar. Müdür de böyleymiş. Ne demek istiyorsun? Gözaltından kaçtılar ve bir odaya saklandılar. Yani disiplin demek istiyorlar gözaltına. Bunun olmasına nasıl izin verdin? Çünkü onlar küçük dolandırıcı sanatçılar. Bu yüzden bugün onlara yakalayabilmeme yardım et. <laughs> Müdür geliyor.
Dostum nane yedin.
Aynı Rainbow Friends'teki gibi ikinci de müdür geliyor. Planı bul ve onları sanat odasına teslim et. Duvardaki kırmızı noktayı takip edin. Plan topluyoruz. Gelin. Allah bismillah. Buraya girememesi lazım ama. Nereden geliyorsun abi? Abi buraya nasıl giriyorsun sen teyze? Teyze buraya nasıl giriyorsun teyze? Plan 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 plan. Plan dediği kağıt bir parça büyük ihtimalle. Ah bir girdiğimiz yerde yok abi. Anne. Gelme abla. Abi. Müdür beni yakaladı. Müdür beni yakaladı. 18 Robux anında kalkacağım. Müdür çıktı.
Dostum müdürü düşünmen lazım.
Müdür ben hiç düşünmedim. Aha aldım. Arkadaşlar. Müdür bir anda kapıdan çıktı. Aha burada bak bunları topluyoruz galiba. Ya. Hayır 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 hayır. Topu fırlatamıyoruz bu arada ya. Top bir işimize yaramayacak arkadaşlar. Top bir işimize yaramayacak. Tıbbi cihazımız var. Kullanabilir miyim? Oha tıbbi cihazı kullandık. Tamam. Hadi dostum. Hala tıbbi cihazımı kullanıyorum. Ne oluyor abi, sesler geliyor. Gazlı içecek bir tane daha var. İçsem mi? İçsem mi acaba arkadaşlar? İçtim arkadaşlar. Oha bir tane daha buldum. Ben bulacağım, ben bulacağım. Hepsini toplayacağım, bekleyin. Var mı burada? Uf, gazlı içecekle koşmak harika.
Dostum bitti.
Bitti arkadaşlar. Gazlı içecek bitti. Şimdi nane yemedik mi biz? Bence biz şimdi nane yedik. Az önce o kapıdan buradan mı çıktı? Burada var mı? Ya ne oluyor? Oradan biri çıktı, oradan biri çıktı, oradan biri çıktı. Evet burada ne var? Bu ne? Oha. Öğretmenin geçici olarak hareketsizleştiren bir tuzak buldum arkadaşlar. Burada yok. O tuzağı buraya bir yere yerleştirebiliriz. Aha burada buldum bir tane daha. Aha.
Dostum az kişi kaldınız he.
Az kişi kaldık. Bir tane daha buldum arkadaşlar. Aha bir tane daha buldum. Ah. Benim peşime düşme. Oo, hepsini buraya koymuştu. Aa gaz içecek buldum. Tamam bir tane içelim. Biu, gaz içecek içip koşmaya bayıldım bu oyunda. Bir tane tuzağım var. Abi bütün banda şeyler burada, planlar. Ah. Ay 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 Allah. Geliyor peşimden değil mi? Buraya tuzak koydum. Buraya tuzak koydum arkadaşlar. Bak sonra da gör ne oluyor.
Dostum bitirdin gibi.
Arkadaşlar bütün hepsini ben topladım sanırım. 9 tane topladım zaten. 10 ana bir tane kaldı. Abi ya. Ya bir tane bandaj şey kaldı, plan kaldı. Tamam oyuncular var arkadaşlar. Bir kişi getirse tamamız. Şuradan bir yerden alayım. Korkuyorum ha, bu nasıl oyun? Cips yiyebiliyoruz mu? Oh, bu öğretmen çok fena çıktı. Bu öğretmen keşke oynamasaydı ya. Öğretmen olayı zorlaştırdı. Bir tane şeye plana ihtiyacım var. Hadi. Onu bulana kadar şimdi yakalanacağım %100.
Dostum şansa bak hiçbir yerde yok.
Harbiden hiçbir yerde yok. Öğretmenim. Abi yerden paraları ben niye almıyorum ki arkadaşlar? Daha yeni aldık bak. Oha burada bir oda var. Oha, bu odaların kapısını anahtarla açıyoruz büyük ihtimalle. Oha yaptık arkadaşlar.
Tamam. Oo, 3 kişi kalmışız ha. 3-4 kişiyiz. Dükkandan eşya satın al. Ertesi gece hazırlan. 5 para var. Ne alalım kanka? Lan 5 bir tane enerji içeceği alayım. Zaten bir de bandajım var. Aldık.
Dostum sıfır para.
Para sıfır arkadaşlar. Değişik bir oyunmuş. Zor bir oyunmuş ya. Harbiden zor bir oyun. İlerleyebildiğimiz kadar ilerliyoruz arkadaşlar. Burada bilgisayar ve cipsler var ama bunları niye yiyemiyorum anlamadım. Bu arada videoyu beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir beğeni bekliyorum yani. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar izleyen sevgili takipçilerimiz.
Dostum anons ediyoruz.
<laughs> Anons ediyoruz. Like at. Lütfen like at. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet. Ertesi günde hemen gece oluyor bu arada. Nasıl bir hızlı oyundur. Yerde yılan gibi bir şey var. Kabloymuş bunlarda. Abi biz bu 3 kişi kesinlikle kazanamayız. Oha. Bu çirkin çocuklar sınıflarında çok çirkin. Yine de zeka. <laughs> Ne diyorsunuz abi, bize niye çirkin dediniz? Bu çılgınlığı sona erdirmenin bir yolunu bulmalıyım.
Dostum şu dişe bak.
Ne yapıyorsunuz abi? Oh, Bayan Clock yan yana geldiler, plan yapacaklar. Bizi avlayacaklar arkadaşlar. Üçüncü kişi gelecek kesin. Bay Jenkins, kütüphanede beyin fırtınası yapıyordum. Senden ama en mükemmel plana sahibim. İşte bir soda, bunu al. Abi soda ne alaka? Oo, müdür daha hızlı koşacak şimdi. Ana ana ne yedik? Allah.
Dostum zaten daha zordu.
Tanrım, birden çok daha hızlı hissediyorum. Arkadaşlar müdür hızlı koşturacaklar bu bölümleri. Biz ne yapacağız ya bu? Bilgisayar çipini bul ve sanat odasına teslim et. Duvardaki kırmızı okları takip et. Bilgisayar çip, bilgisayar. Ne oluyor abi? Bilgisayar çipi topla. Oy! Kesin geldi arkadaşlar, ben patladım. Abi o hemen o şekilde başlamamalı. Bu oyun bu kadar zor olmamalı. Yere cipse düşmüş, şunları yenip enerji olmalı bize. Böyle nasıl oynayalım? Bir yerden fırlayacağına eminim bu arada. Bilgisayar çipi falan yok abi. Görmüyorum hiç bilgisayar çipi.
Dostum çıktı ortaya.
Arkadaşlar ortaya çıktı, sesi geldi. Kesin. O ne? O ne? Nerede? Neredesin abi? Neredesin abi? Abi. Aha, bilgisayar çipi buldum. Arkadaşlar burada. Abla sen ne kadar hızlı koşmaya başladın? Abla sen bu kadar hızlı koşmuyordun. Buna bir tane anahtar atacağım ya. Anahtar bir işe yaramıyor. Tamam. Bilgisayar çipi. Ufa, elmas buldum biz. Aa, geliyor arkadan. Arkadaşlar çıkmaz yol değil mi buraya? Değilmiş. Bir tane şuraya tuzak yerleştirelim. Para aldık. Oo bak burada bir sürü bilgisayar çipi olabilir. 10 tane toplayacağız zaten arkadaşlar.
Dostum az önce de burada topladık.
Az önce burada bir sürü topladık benden ne gibi. Aha bekle. Bir gaz içecek içelim. Koş. Oo para mı bunlar? Aa, arkadaşlar tabakmış. Tamam bilgisayar çipi bir tane daha aldım. Anne! Abi nereden geliyorsun sen? Ben korkuyorum bu adamdan. Oha elmas. Gazlı içecek aldım. Bir sürü bedava gazlı içecek aldım arkadaşlar. Burada daha fazla yok bu arada. Bu ne abi yerde? Bandaj. 10 beygir gücü iyileştirir. Tamam yanlışlıkla enerji içecek içtik abi bandajı takacağımıza. Şurada bir koşturak bakalım. Aha yerde bir şeyler var. Paraymış. Yerde para var. Burada bir kere bir şey burada bulamadık arkadaşlar. Evet burası tamamen para attıkları yer galiba. 11 para oldu. Şöyle çıkalım. 2 tane 10 oldu. Yerleştirelim mi çiplere? Bende ne kadar? 3 tane var.
Dostum bir tane daha bulduk.
Arkadaşlar bir tane daha bulduk. Para bulduk. Bu ne abi? Anahtar dolabın kapağını aç. Büyük kitabı diye bir şey var.
Bu ne abi? Büyük kitabı diye bir şey yaptım arkadaşlar. Galiba böyle gezince hasar almıyoruz. İnşallah öyledir. Şimdi ben bu çipleri yerleştirmem lazım. Ok işaretiyle bir götürek çipleri bir koyalım. Bunun ne işe yarıyor bu büyük kitabı? Ben hiçbir şey anlamadım. Kıza bak bekliyor arkadaşlar, biz getirek de. 4 tane kaldı. Bana acil enerji içeceği lazım. Şaptan alabilir miyim? Hayır, şap kapalı.
Dostum yaparsın ya.
Arkadaşlar nasıl yapacağız? Öğretmen karşıma çıkarsa ben direkt patatesim zaten. Aha bir tane daha çip. Arkadaşlar buraya niye koymuyorlar ki böyle uzak yerlere, anlamadım. Acil diğer yere dönmem lazım. 4 tane çip lazım.
Dostum bütün olay sende bitti ya.
Harbiden bütün her şeyi benim bulmam gerekiyor. O çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Bir tane daha yerleştiriyorum. 7, 3 tane kaldı. Aa yaptık. Kız koydu. Oh oldu arkadaşlar.
Dostum bunda da yırttın.
Evet. 3. geceden de yırttık. Dükkandan eşya satın al diyor. Tamam şimdi dükkandan ne alalım arkadaşlar? Kürek ne işe yaradığını anladım şimdi. Abi enerji şeyi alalım. Çok işe yarıyor. Bir tane enerji şeyi aldım. Can da 9'muş. Bu arada can alamayacağım gibi. Kağıt, tuzak. Topu da almayacağım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bakalım bir sonraki bölüm ne yapacağız. Artı 5 depo, kalıcı %50 sağlık denen şeyler de Robux diyormuş bu arada arkadaşlar. Dükkandan eşyayı aldık. Başlat artık kanka. 3 kişi kaldık zaten. Bir kişi daha var. Bu çocuk nerede bilmiyorum. Kız kız. CXE denen bir kız var. Anahtar attı bu. Allah Allah. Anahtar attım. Dolabın anahtarını. Anahtarı aldım. Kullanırız. Kaç tane anahtar aldım? 2 tane anahtar aldım. Buna dolabın kapağını açacağız büyük ihtimalle. Bakalım şimdi ne oluyor arkadaşlar. Öğretmenden kurtulamadık. Bunu tekrar ortaya koymak zorunda kalabileceğimi. O ne abi? Tüm o yıllar boyunca Bodrum'da oturmaktan biraz tozlu ancak bu dolaplar çılgınlığa bir son vermelidir.
Dostum içinden canavar fırlar bunun.
Ay Allah! Bir de o çıktı başımıza. Abi bu ne? Yanından geçerken sarmaşık gibi seni içine çekecek bence. Dayı sen ne yaptın dayı? Oha enerji içeceği bulduk yani. Ne topluyoruz? Tel bobinleri topla. Sanat odasına teslim et. İçiyorum abi. Aa büyük kitabı bastım yanlışlıkla. Ölme. Ölürsek doğamıyoruz mu? Tel bobini, tel bobini, tel bobini. Tamam ben enerji içeceği toplayayım arkadaşlar. İçtik. Bu mu? Hayır bu değil. Tel bobin. Oha. Tel buldum. Tel bobini buldum. Bir tane buldum. Bir tane elmas var burada. Kız da buradan çıktı. Ablacığım aynı yere geziyoruz şu anda. Sürün. Aa benim kürekle içtiğim yer burası. Dur ben buradan gireyim arkadaşlar. Sürekli kullanabiliyoruz galiba. Anne. Anne. Anne neredesin abi? Oy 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 arkamdaymış.
Dostum az kalsın patlıyorduk.
Kaç. Kaç Heronpuppy. Çık buradan Heronpuppy. Nereden çıkılıyor buradan? O ne, öğretmen de buradaymış. Arkadaşlar. Aha. Düştüm. 18 Robux'a kalkacağım gene arkadaşlar. Kalkıp direkt koşalım karşıya doğru. Kaç tane topluyoruz? 11 tane topluyoruz bu arada. Burada vardır arkadaşlar. Bakalım. O buraya geliyor bu arada. Gene geliyor abi. Bu değil. Burada tamam. Tel ne kadar topladım ben? 2 tane toplamışım.
Dostum bu zor gibi ya.
Arkadaşlar bu harbiden bana da zor geldi. Bir enerji içeceği daha aldık. Tamam içelim. Abi tel görünmüyor ki. Bak burada zaten yok arkadaşlar. Girdim gene ama buraya girmek istemiyorum. Burada hiçbir şey yok. Bir tane daha içelim abi. Var mı? Para. Para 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 para. Abi burada da yok. Birisi düştü oyunda şu anda. Yok ya. Arkadaşlar bu anahtarı nasıl kullanıyoruz? Dolapları aç diyor ama.
Dolabını açıyorum ben, anlamadım.
Dostum odaya girince.
Şunlar, ay onlardan uzak durmam gerekiyordu. Onlardan uzak durmam gerekiyordu. Bekle. Ve getirdim. Tek başıma umarım oyun bitmiştir abi. Koydum arkadaşlar.
Dostum adamsın.
<laughs> Tek başımıza yaptık arkadaşlar. Hazırlan, dükkandan eşya satın al diyor hala ya. Daha ne dükkandan eşya, bitir artık oyunu be. Oha arkadaşlar, bir sürü enerji içeceği alabilirim. Can almayacağım zaten, düştüğümüz zaman hiçbir işe yaramıyor gibi. Kalkışı Robux'ta yaptığım için. Şimdi tek başıma olduğum için belki daha az toplattırırsa daha iyi olur. Umarım daha az toplattırır. Gece olsun ve artık oyunun sonuna gelmiş olayım, hadi bakalım.
Dostum hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. İyi geldik buraya kadar. Devamını göreceğiz şimdi. Gece oluyor. Hadi bakalım gece oluyor. Madeni paraları al diyor. Bu ne? 10 coins için 28 Robux vermek bence saçma. Akşam oldu. Akşam oldu. O kürekle ne yapıyorsun? Gene bu ikili bir şey çeviriyor şimdi. Gücü kes. Bu şeyi parçalara ayıracağım. Heronpuppy asla buradan çıkamayacak. Karanlıkta kalsın. Dur dur. Bunun nedeni ne? Öğrencilere bir ders verilmesi gerekiyor. Abla bir tek ben kaldım. Oha, elektrik çarptı kadını.
Dostum işte tamam.
Abi kadını elektrik çarptı. No işte ben böyle oynayacağım şimdi. Oo arkadaşlar, bu seferki bölüm zifiri karanlık. Ama bunu yaparsam oyun bitsin. Bayan Jenkins. İkisini de elektrik çarpmış, yerde yatıyorlar. Güzel. Böyle yaparsanız böyle olur. İyon bataryayı topla. 7 tane. Tamam, 7 gayet ideal. Işık var mıydı burada? Işık da yoktu. Elektrik tellerine dikkat et ve ölme. Ne oluyor abi? Hani garip sesler geliyor. Buna basmayacağız. Buna basarsak ölürüz. Yere baka baka batarya arıyoruz şu anda. Hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Harbi diyorum, hiçbir şey görmüyorum. Buna da basarsak ölürüz. Aynı yerden geçtim. Bu tarafa doğru gidiyorum.
Dostum bir tane bile yok.
Arkadaşlar zor bir bölüm oldu ha. Bir tane bile batarya bulamadık. Batarya var mı? Neyse ki kovalamıyorlar bu bölümde. Aa, bir tane bile batarya bulamadım. Şaka mısınız? Böyle bu oyun nasıl bitsin? Ya abi hani bu adam elektrik çarpmıştı. Arkadaşlar ona elektrik çarpmıştı. Nane yedik. Nereye kaçacağız? Hiçbir şey görmüyorum şu an. Abi ne kadar hızlı geliyorsun. Abi lütfen dur. Aha. Öldüm. Tüm öğrenciler öldü. Lobide bir tek takım tekrar. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Güzel bir oyunmuş. Devamında ne oluyordu bilmiyorum. Bence bu bölüm son bölümde.
Dostum buraya kadar biz.
Evet, buraya kadarmış. İzleyen herkese teşekkür ederim. <laughs> Umarım sevmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.